Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bu videonun arkasında konuşuyorum şu an. Ee, rastgele ekran kaydı aldığım bir maçı sizlerle paylaşıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki neden böyle bir video çekiyorsun? Neden hani canlı bir şekilde sesli çekmiyorsun falan. Arkadaşlar ben konuşurken oyuna odaklanamıyorum. Ee, bunun için sizlere hem birkaç şey danışacağım hem de şöyle güzel bir ekran kaydı karşısında konuşalım.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Beni tanıyanlarınız zaten TikTok'tan tanıyordur.
Minyonlar doldu.
Ee, tanımayanlar için kendimi kısaca tanıtayım.
Karanlık kaçınılmazdır.
Ben Uncon. Yaklaşık bir yıldır TikTok'ta Mobile Legends yayınları yapıyorum. Ee, bu kanal daha önce P U B G kanalıydı. P U B G kanalını Mobile Legends kanalına çevirdim ve sizlere video çıkarmaya çalışıyorum.
Gözyaşları zayıflığın en aciz göstergesidir.
Ee, bu sezon T R yirmi sekiz, hatta şu an yirmi altıdayım sanırım, aynen. T R yirmi altı Moskov'um.
Gölgelerin içinde yaşıyorum.
Ee, Moskov videoları çekeceğim kanala ağırlıklı olarak. Tabi ana main'im Gus, Helcurt, Fanny, bu tarz şampiyonları da oynuyorum. Jungle main'im aslında ama Moskov'a sardım. Ee, oynadığım tek A D C diyebilirim. Çok, bunun dışında çok fazla A D C oynamıyorum. Layla falan filan. Arada böyle troll maçlara Layla alıyorum. Yani Layla'm sağlam. Onun dışında Claude oynuyorum falan filan. Şimdi arkadaşlar konumuza gelelim. Size şunları danışmam gerekiyor.
Halkımın kanı o pis ellerde kalmayacak.
Ee, birçoğunuz benden sesli video bekliyordur eminim ki. <clears throat> Ben şu an yaklaşık bir aydır kanala e, müzik eşliğinde videolar atıyorum.
Mızrağımdan kaçabilir misin?
Ee, <clears throat> bunun sebebini söyledim. Konuşurken oynayamıyorum.
Asla.
Yani konuşurken oynayamıyorum değil de odaklanamıyorum oyuna. Ee, kötü hamleler yapıyorum. Ne bileyim, ya map'e bakmayı unutuyorum, ya böyle gank yiyorum, ya işte hatalı hamleler yapıyorum falan.
Kaderin mızrağından kaçamazsın.
Dikkatim dağılıyor yani kısaca. Dikkatimin dağılmaması için, full focus oynamam için ekran kaydını açıp sessiz bir şekilde oyunu oynamam gerekiyor. Ki yayınlarda da zaten <clears throat> bunu bilenler bilir. Şimdi size danışacağım konu şu şekilde. Ee, sizce kanala böyle müzik eşliğinde videolar devamlı gelsin mi?
Kan kardeşlerim, kanınızı yerde bırakmayacağım.
Yoksa bu şekilde videonun arkasına konuşarak mı video atayım? Hani sesli video isteyenler çok oluyor o yüzden. Ya da e, her ne olursa olsun sen iyi de oynasan kötü de oynasan biz seni izleriz.
Yolumu çoktan seçtim. İyi ki kaldın.
Sen sesli video çek diyorsanız öyle de yapabilirim.
Kaplumbağayı katletti.
Ama dediğim gibi çok sağlıklı oyunlar çıkmaz.
Nefret benim tek yoldaşım oldu.
Çünkü e, Mistik Zafer Ligi'ndeyim.
Arkadaşın katledildi.
E, kötü maçlar atmak istemiyorum sizlere. Hani daha kaliteli oyunlar atmak istiyorum. E, bu konu hakkında görüşlerinizi yorumlar kısmına yazarsanız benim için çok makbule geçer.
İhaneti tatmadan hayatı öğrenemeyiz.
İkinci bir konu, dediğim gibi kanal P U B G kanalı.
Ee, genelde yabancılar, yani yabancı P U B G oyuncuları izliyor videoları, tıklayıp geçiyorlar ya da ne bileyim bir iki dakika kalıyorlar falan. Ee, bu konuda sizlerden yardım lazım. Ne gibi yardım?
Çölün gerçek efendisi geri döndü.
Kanala like atmanız lazım. Attığım videolara beğeni atmanız, izlemeniz, beni desteklemeniz gerekiyor ki Türklere de önersin bu kanalı. Ee, onun dışında başka ne anlatabilirim?
Gölgelerin içinde yaşıyorum.
Ee, ş-, T R yirmi altıdayım bu sezon arkadaşlar. Solo kasıyorum ağırlıklı olarak. Chat'ten birkaç kere adam ol-, aldığım oluyor ama,
Nefret benim tek yoldaşım oldu.
e, soloda daha ağırlıklı oynuyorum. Çünkü her zaman adam bulunmuyor. Ya oynayacak adam çok aslında da. E, beş girmek ya da üç girmek gerekiyor. Şimdi iki gireceksin. Takımı kötü trio atıyor. Falan filan işte. İkinci bir husus arkadaşlar, e, videolar, videoları tabletten çektiğim için YouTube formatına uygun olmuyor. Yani tablet formatı daha farklı. on altıya dokuz değil. E, bunu ekstra editleyip, e, YouTube'a uydurmam gerekiyor farklı bir programla.
İhanetin sebebi olmak, bedeli olur.
E, sizce bunu yapayım mı yoksa hani tabletle çektiğim şekilde kalsın mı? Tabletle çektiğim şekilde kalırsa ekran, e, yan taraflarda siyah oluyor yani tam ekran yapınca. Eğer diğer türlü olursa normal telefona uyarlanmış bir şekilde oluyor. Fakat karakterler falan böyle ekran e, biraz çarpık oluyor, öyle diyeyim. Sağa sola böyle hani video, ekran kaydını çektirmişsiniz gibi oluyor. E, bu konu hakkında da düşüncelerinizi merak ediyorum. Onun dışında, e, kanala farklı videolar da gelsin mi? Yani diğer hero'lar, yani her, her gün farklı hero'lar mı oynayayım yoksa Moskov videoları mı gelsin sadece, hani ağırlıklı olarak? Bu da benim için önemli.
Gözyaşları zayıflığın en
Neyse, bu kadar açıklama yeter. Şimdi oyuna dönelim arkadaşlar. Zaten sabahtır lane aşamasıydı. Çok fazla anlatmaya gerek bir şey yoktu. Ee, şimdi oyuna dönelim.
sessizliğin olduğu yerde karanlık kaçınılmazdır.
Ne var? Ne yapıyoruz? Bir bakayım. Franco, aynen bu çocuk bende ekliydi. Aynı maça düşmüşüz.
Kaderin mızrağından kaçamazsın.
<clears throat> Burada bana yardıma geliyor mu? Kanca kaçırmış. Ulti bekliyorum burada galiba Franco'dan. Yetişemedi. Brody'nin fiskesini aldık. Güzel. Vur vur farma.
Mızrağımdan kaçabilir misin?
Franco geride bekliyor. Bir dakika, oynar mıyız bunu? Oynamışız mı bilmiyorum. İttirmişim Franco'ya doğru. Ulti de atmışım. Da bizim Franco ne kime öldü la? Oğlum gank yemişiz. Bir dakika bekle. Kaçabileceğim mi? Ya yok, kaçamadık. Yapacak bir şey yok.
Halkımla tekrar beraberim.
Ne yazmışım? Bak üçüncüye geldiler. Üç kere gank gelmişler arkadaşlar bana. Ya aç aşağıyı ya gel. Bıdı bıdı yapma kral. Atamıyorum gank demiş bizimki. Şimdi burada A D C'den diff'i yemişiz arkadaşlar. Ama yani gank yemişiz çok fazla. Diff'ten kasıt bu.
İhanete hayatı öğrenemeyiz.
Asist alamamışım burada. Bayağı sitem etmişim takıma. Neyse, kulemizi vermeyelim. Vur kankam kuleye, şeye, farma.
Mızrağımdan kaçamazsın.
Şöyle bir ulti. Hadi be.
Halkımın kanı o pis ellerde kalmayacak.
Tutturamamışız. Şimdi arkadaşlar, benim burayı açmam lazım. Ama nasıl açacağız? Brody'nin görüşü yok. Brody base'de mi yoksa çalıda mı?
Yolumu çoktan seçtim.
Bence çalıdadır ama bir bakalım.
İntikam.
Biraz bekleyelim. Aşağıda üç kişi var. Ee, kimin görüşünü bekliyorum ben burada Brody dışında? Jungle'ların görüşü yok herhalde.
Kan, kanınızı yerde bırakmayacağım.
Yo, Freya aşağıda. Bilmiyorum, bayağı beklemişim ben burada ama neyi bekledim bilmiyorum.
Gölgelerin içinde yaşıyorum.
Şu an Brody bizi kesebilir. Franco gelirsen. Aa bak. Fiskeli adam Franco'nun üstüne kafa atmış. Güzel. Ama yine kill bende kalmamış. Oğlum ne şanssız adam, adammışım ben lan. Neyse. Yine geliyorlar. Burayı açamayacağız. At base'ini kankam. Bak keyfine. Güzel. Aşağıya da, aşağısı da düşmüş bu arada. Dyrroth diff yemiş. Lapu'dan. Maçta bayağı geri düşmüşüz sekiz dakikadır. A- acaba bu maçı nasıl toparladık? <clears throat> Sanırım altı üç on oynadım bu maçta yanlış hatırlamıyorsam. As on asistim var. Bilmiyorum artık çaldırdım mı ya da ee, asist mi aldım? Büyük ihtimal çaldırmışımdır da neyse. Vur bunu duvara. Güzel. Gene kill bende kalmamış bak. dört asistim var. Killer bende kalmıyor hocam. Şimdi aşağıya açmamız lazım.
Mızrağımdan kaçabilir misin?
üç kişi yok.
Asla.
Oyna kuleye.
Abi millet orman derdinde, ben amele gibi kule itiyorum ya.
Kan kardeşlerim, kanınızı yerde bırakmayacağım.
Bak orada da bir kill almışlar, gitmemişim oraya. Çünkü benim derdim kule.
İhanetin bedeli olmaz.
Buna ilham açmışım. Kesebilecek miyim bilmiyorum. Kesmişim, bak onu da çalmışlar. Onu da çaldı. Mükemmel hocam ya. Vallahi mükemmel. Güzel çalıyorsunuz. Neyse. Oyna. Buradan iki kule açtık.
Çölün gerçek efendisi geri döndü.
Lord'a var yirmi saniye. Lord yattık mı acaba? Bunu da çaldırdık. Hele şükür bir kill aldım. Taşlaştır yemişim. Khufra bana oynuyor. Khufra'ya bir agro yapmışım burada biraz. Kesebilecek miyiz? Vallahi kesmişiz. Helal. Burada kill çaldırmamışım arkadaşlar. iki kill alabilmişim. Nasıl oldu bilmiyorum ama. Güzel.
Gözyaşları zayıflığın en aciz göstergesidir.
Mid farmını it kanka. Kadita'dan bir pusu yiyecekmişiz az daha. Oy, Dairot güzel taş basmış. Bunu da ben çalmışım. Hayırlı işler. Hep siz mi çalacaksınız hocam? Gir Lord'a. Lord'u alıyor sanırım burada. Lord, bu Lord'dan sonra maç bizim lehimize dönüyor. Benim üstü şu an açmam lazım. Acaba açmışım mı?
Sessizliğin olduğu yerde karanlık kaçınılmaz.
Brody gelmiş buraya ama Brody'den hatalı hamle. Franco. Franco Fiske ulti. Aslan kardeşim benim. Güzel. Kuleyi aç Uncon. Bekleme.
Kanı o pis ellerde kalmayacak.
Aferin sana. Şimdi Lord nereden gidecek? Lord büyük ihtimal mid'den gidecek. Mid'de de bir fight var. Geldim oraya. Oğlum Lapu üzerime gelmiş. Dur dur dur, keseriz onu. Ölümsüzlüğü var, kaç. Zınk. Aferin lan sana. Ya abi bak, yaşıyorum resmen Hero'yu. <laughs> Burada ne var? Freya. Kaçtı mı lan o? Yok, kaçamadı, güzel. Bu arada arkadaşlar bu videoda bu videoyu çekerken şunu fark etmiştim. Ee, X-Borg Freya'yı counterlıyor. Eğer karşınıza böyle Freya jungle'dır, X P lane'e Freya almışlarsa gidin X-Borg alın abi. Hard counterlıyor yani. Hiçbir şey de yapamıyor Freya. Eriyor direkt. Tabi Freya'ya mesafenizi korumanız gerekiyor. Bunun için de buz kraliçesi almanız lazım. Ne yaklaşabilecek size ne kaçabilecek. X-Borg'a buz kraliçesi alınıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi ben ölmüşüm. Neye öldüm acaba? Bir şeyler anlatırken ölmüşüz. Neyse.
Yolumu çoktan seçtim.
Ee, Lord'u almışlar.
İntikam.
Bir Lord daha uzuyor o zaman bu maç. Ya da satıyorlar mı? Bilmiyorum. Dakika kısaldı. Şu an bir dakika kaldı bitmesine ama.
Sanırım satmışlar. Maçı hatırlayamadım.
Nefret, mızrağımdan kaçamazsın.
Evet. İki kişi satmış burada. Franco çekebilecek misin?
İhanetin sebebi olmaz, bedeli olur.
Gözüm hep Franco'da. Hadi be, çekiyordu. Bu arada Kufra'yı güzel bozmuşum burada. Taş basmış, az daha bizimkileri atıyormuş kule altına. İyi, güzel ittirmişim. Biter mi? Ki bitiyor. Biter mi de nasıl bir soru oldu? Bizimkiler ne yapıyor oğlum? Beyze kadar kovalamışsınız adamları. Evet, burada bitiyor arkadaşlar. Kule fokuslamışım direkt. Şimdi hasarlara falan da bir bakalım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bakalım elli dokuz yıldız olmuşuz. Güzel.